Bunları da açalım. Bunları da açalım. Lan bir kaçıl. Kapatmışsın yolu ya. Aynen. Bakalım antika simyalar diyor. Antika, grena, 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 grena. Burada ne? Yok. Efsanevi yakutlar, grena falan. Aslında grena da yok, farkında mısınız? otuz dört M sekiz yüz K. Hani bu fiyatlardaydı. Şuradan çekeriz. Hiç şeye girmemize gerek yok. Güzel. Güzel. Şundan başlayalım bakalım. Ejderha taşı arındırma. Aynen. Sadece Granny'yi deneyeceğim arkadaşlar. Bir. Bir tane bile antika çıkarsak şu anda şuradan. Yani bizim karımıza bir tane antikamızı çıkardık. Şimdi dediğimiz gibi şundan bir tane için iki tane bundan, dört tane bundan. Evet. Üç tane çekeceğiz. Şuydu galiba. Şu muydu? Aynen. otuz dört, otuz dört, sekiz, sekiz, sekiz. Hepsi aynı. bir, iki, üç. doksan, yüz M diyelim. yüz M'imiz gitti şu anda. Güzel. Hadi. Harikayız. İki tane efsanevi attık. O biri de şey geldi. Arkadaşlar tek atarsak bak. Tek atarsak şahane olmaz mı? Biz buyuz ya. Ya yaparız ya. Yaparız tabii kardeşim. Ne sandın oğlum? Lan oğlum yüz doksan yüze mi hallettik iki yüz seksen almaktansa. Yani biraz kendi şeyimizi kullandık ama oldu. Hemen şuradan ejderha fasulyelerimizi alalım. Hemen şunun artısını basalım. Bam bam bam. Pembe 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 pembe. Pembeler var ya.
Bunları artı altıya basarken kullanırız. Bir de yeşillerden çekeriz. Güzel. Ada burada da varmış. Ekleyelim. Evet. Evet. Şunu da şuraya alalım. Arkadaşlar bomba gibi gireceğiz. Bomba gibi. Bam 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 yapacağız yani. Ya şunu da şöyle tak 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 bir atsak. Tiki tak tiki tak tiki tak tiki tak. Ejderha taş arındırma bana konuşuyor falan filan filan filan. Artı bir. Artı iki. Artı üç. Artı dört. Şimşeğin gücü altı verdi. Ejderha taşının en yüksek seviyeye ulaştı bile. Tek attık. Ve ilk simyamız şimşeğin gücü. Hayırlı olsun. Bakalım şimşeğe karşı dayanıklılığı da altı var. Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yeni kostümlere çektik. Bunları hazır para, pazardan aldım direkt. Ee, şöyle göstereyim. on beş şimşek. Kanama beş var yanında. Şimşek on beş. Ok savunması bu çok güzel. yedi saati kaldı. Şimdi bunu yansıtacağız. Ee, bunun bir günü kaldı. Bunu da yansıtırız büyük ihtimalle. Ee, iki günü var. Bunu biraz sonra yansıtırız. Bu da çok güzel. on şeytan, on iki güç var. Bunu da uygun aldık. Yani hepsini uygun aldık aslında. Yani kendimiz Efsun'a getirmeye kalksak eminim hani zor gelir. Çünkü bunlara çok uğraşmıştım. Şunlara. iki bin H P yakaladık yani, bıraktık. Bunu buna yansıtacağız, direkt almayacağız. Şimdi bir kaskla bir silahımız kaldı. Silahımızı da almayacağız. Kaskı çıkaralım. Şunu ekleyelim. Bayram sandığı diyor. Kostüm mostüm bir şey çıkıyormuş. Şunu da ekleyelim. Yani o kadar şeyden çıkardık. Şunları bir açalım bakalım ne çıkacak. Taş sanadı. Başka bir şey çıkmıyor zaten ondan. Oo, şapka çıktı. otuz günlük. Ama kadın için.
Şu on dört günlük. Bunu da pazara alıp satalım. Set bonusunu almak için mecbur. Alalım. Bir tane bundan. Bir. Bir tane bundan. İki. Set bonus aktarımı. İki. Hepin yine içinden geçtik her zamanki gibi. Arkadaşlar kasmaya başlayacağız. Bunları alalım şöyle. yedi günlük. Şunlarımızı alalım. Gidelim hemen aktaralım bunları. Evet. Şimdi alıcı şöyle şuraya koyacağız mesela. Orijinalini buraya koyacağız. Aynen. altı gün yirmi üç saat. Tamamdır. Hayırlı olsun. Şimdi hemen bir tane daha. Bonus aktarıldı. Evet. Nerede şeyimiz? Burada. Orijinal. Alıcı. Bakalım. Şimşek on beş. Tamam. altı günlük. Da tamam arkadaşlar. Bomba bomba. Şöyle. Günlük hediyemizi alalım bakalım ne çıkacak. Güneş özütü. Tüm ürünler. Otomatik av alacağız. Şunu bir alalım bir tane daha. Aynen. on tane alsak üç yüz doksan yapıyor. Bir bakalım. O yaptıra koysun. Maymun. Maymun. Tombik cellat. Maymun maymun. Örümcek geç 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 geç. Bir tane çıktı.
Bunun ismi Tonton'du. Tonton. Yumurtadan çık. Hadi güzel bir başlangıç. Tu Allah senin etmeyin bir beceri bir de ya. Boyu da çok küçük, hiç bakmaya bile gerek yok. Ben hiç buna para harcamayalım. Böyle H P mi olur ya? At buraya bunu da. Süresi de az. on tane daha satın alalım. Bir canavar pet kitabı çıktı. Deli edeyim seni. Vampir. Vampirella ne işe yarıyordu? Vampirella. Becerendikten sonra petin düşmandan hiçbir şey. Ha, V S'lik güzel olabilir aslında bu vampir. Maymun, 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 örümcek, örümcek, maymun. Nemere. Şu an hiç bakmadan. iki veya üç. Şurada bir dört vardı. Bir tanesi dörttü bunlardan. Bu. Bu dörttü bu. Yani şimdilik yanımıza bunu dolana koysun ya. Olmaz mı? Şunun H P'si falan çok güzel aslında. Başlangıç harika çıktı ya. Bu nasıl? Bu da bir büyük ihtimalle bu da. Şunun büyüklüğüne bak. Şimdi şundan şöyle devam edelim. Şunları ben pazara aktarayım satılacakları. Yumurtaları falan filan feşmekan. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, gitmeden e, kan taşımızı aldık. Bir tane şu kızıl ejderha yumurtası alayım dedim. Bu genelde pet beş veya pet altı çıkıyor. Yani bir en azından adam akıllı pet kasalım diye. Bunu alayım dedim. Meley. Ejderha. Ejderha.
Güzel. Hadi bakalım. Sen bari iyi çık. Başlangıç kötü. Boyutu nasıl bilmiyorum. Yani üç skill çıktı. Yaş bir gün. Süresi otuz dört günlük. Ya bunların süresi mükemmel çıkıyor zaten. Ve pet süresi peti iyi olsa harika olur. Hemen bakalım bir. Ya bir tane daha var, altmış beşe mi olmazsa ondan da alayım bir tane. Yani iki tane deneyelim bir. Şuna bir bakalım. İnşallah tek atarız ya. Yani deneyip durmayız. Şöyle. Alayım iki tane de. Hadi yavrum. Oha. Hmm. Evet. Oldu bakalım. Gitti altmış beşe. Güzel bir başlangıç. Süresi on altı günlük, güzel. H P'si falan iyi. Bakalım bir. Oh, büyüklüğü de güzel mi? Aynı mı ya? Hadi oğlum. Bu da çöp. Yok ya. Ya pet de lazım. Ne yapacağız bilemedim. Hadi bakalım. Puh, Allah sen ne etmiyorsun buna lan? Ufak gibi duruyor ya. sıfır nokta iki nedir be? Evet arkadaşlar, sonunda sürgüne çıktık. Uzun uğraşlar sonucunda çarımız zalim. Artık ruh taşı okumaya devam edebileceğiz. Şöyle göstereyim. Bunu. Aynen. Şöyle iki buçuk K vururken etkinleştirdiğimiz zaman üç bin iki yüz üç bin iki yüz giriyoruz. Şu an yani şeytanımız düşük. elli elli beş oranında şeytanımız var. Ee, şimşeğimiz çok yüksek. seksen beş oranında, yani vuramıyorlar slotlar. Çok iyi, çok rahat şekilde kasıyoruz. Otomatik hava satın almadım, daha satın almadan bu şekilde kasıyorum. Otopotlar çıkmıştı kader çarkından, hatırlıyorsanız onları açtım. Onlarla bir süre idare edeceğim. Ama yani otomatik av çekeceğiz mecburiyetten. Bakalım kasmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi bakın. Hatta şöyle size göstereyim bak. Şöyle durduralım. Şöyle bakın. Şu bir. Hatta şuraya girelim. Tam yani yeri. Şöyle bakın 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 bakın.
Yani gördüğünüz gibi hiç sıkıntı yok. Yani çok sağlam oldu çarımız. Maşallahı var. Hop. Küt küt küt. Yani itemlerimizin efsunları falan harika. Ya sadece dediğim gibi birazcık şeytan düşük. Atağım beş K falan görürüm diyordum ben. üç K'da kaldık. Hatta şuradan şunu da basalım bir. Aynen. Mavi ejderha. İlk mavi ejderhayımız. Buradan inşallah güzel zehir falan düşürürüz. Zehire geçeriz. Artık zehir kullanmaya. Yani dolunayla bu kadar oluyor. Yani gördüğünüz gibi çok güzel. Ya bedensel kasarken insan zevk alıyor, öyle diyeyim. Diğer çarlar gibi değil. Şunları kesmek adamı sıkıyor işte. Şeydekiler var ya, şeytan kulesindeki gözler. Aynı onlar gibi bunlar da ölmek bilmiyorlar ya. En geç en zor olan bunlar. Abi sen daha ölmedin mi ya? Al. dokuz K. Uuu. Yani gördüğünüz gibi. Şöyle burada bırakalım. Başla. Rahat bir şekilde kasılacağına inanıyorum ben. Şunu da açıvereyim. Şöyle nazar tılsımımızı taktık. Bakın neler taktığımızı göstereyim. Nelerle bu şekilde. Kaskımız. Yani dört şeytan on beş şimşeği var. Kalkanımız harika. on şeytan var. Sersemlik yirmi X P bonusu. Şöyle. yirmi şeytan var sadece bonus küpemizde. Yani bunlar normal düz artı dokuz bakır kolyeyle tahta ayakkabı. Cennet bileziğimiz güzel. on şeytan, on şimşek, bin beş yüz H P. Şimşek on, iki bin H P zırhımız var. Artı dört taşla, bu da çok güzel. Silahımız yani kırk bir ortalamalı. Yani şu anda kullanabileceğimiz en iyi silah diyebilirim ya bizim için. Para harcamak istemedim silaha. Nazar tılsımımızı taktık. Ee, yani bunun sadece X P bonusu var petin, herhangi bir atak gücü yok. Şunu şöyle açalım. Bu da zaten öylesine kullandığımız bir şey. Yani seri bir şekilde kasacağımıza inanıyorum. <laughs> Öyle diyeyim, inanıyorum. İnşallah kasarız. Dex, S, T, R, Dex. Şunu şuna verelim. Yani kostümlerimizi göstereyim şöyle. Şimşek on beş. Şahane. Şimşek on beş. Ok savunması harika. Güç on iki. Şeytan on. Yani daha ne olabilir? Ha, şeyi göstermedim. Kuşağımızı da kendimiz yaptık. Altı ortalaması var. on yedi demiş. Artı sekize basmıştık. otuz altı ortalamalı. Havalı çeliği.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.